Şimdi geldiğimiz bu noktada daha iyi bir seviyeye çıkarmak için, çünkü şu ana kadar biraz problemleri de konuştuk da, ileriye doğru projeksiyon yaptığımızda nelere dikkat etmemiz gerekir?
Savunma sanayiniz geliştikçe aslında dışa bağımlılığınız artıyor. Şimdi bu lafı söyleyince ben biliyorum çok ciddi bir ilk etapta reaksiyon olacak insanlarda ama yani basit ve nispeten az miktarda savunma e, ürünü veya çözümüyle giderken belli e, dar kapsamdaki ilişkilerle ve tedarikçilerle bunu sürdürebilirken ürünleriniz çeşitlendikçe ve teknolojik açıdan geliştikçe dışarıya olan bağımlılığınız artıyor. Bunu nerede yaşıyorsunuz? Çok basit. Hani Kaan uçağı örneğinden gidelim. Şimdi radarı geliştiriyoruz. Motoru geleceğim. Ee, bunun iniş takımı, gövdesi, şusu busu. Hakikaten yani olabilecek en ileri standarttaki savunma ürünlerinden biri savaş uçağı. Dünyada çok az ülkenin kendi imkanlarıyla üretebildiği bir şey. Dolayısıyla da gurur duyduğumuz bir çalışma bir yönüyle Türkiye savunma sanayinin bu noktaya ulaşmış olması ülkemizin. Ama diğer taraftan baktığınızda ne oluyor? İşte motor diyorsunuz. E, motor yerli değil Kaan'da. E, olacak, bu yönde çalışılıyor ama zaten baktığınızda motor üreticisi dünyada o kadar az sayıda firma ve ülke var ki örneğin Kore'nin veya Japonya'nın veya e, şeyin e, İsveç'in yaptığı veya Brezilya'nın yaptığı uçakların da motorları kendilerine ait değil. Ve motoru diyelim yerlileştirdik, yapıyoruz. Şu anda o yönde çalışma var. Çok zor, onu söyleyeyim. Yani uçağın kendisini yerleştirmekten daha zor. Burada daha büyük engellerle karşılaşacak Türkiye. Çünkü çok geniş bir...
Bir araya girebilir miyim Sıtkı?
Tabii ki.
Mesela savaş uçaklarının motorunu yapan, eee, kaç ülke var? Kimler yapıyor bunu?
Bunu yapan Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere, Rusya şu anda. Son dönemde Çin bu anda büyük yatırım yapıyor. Kaçırdığım arada sanıyorum bunlar. Yani jet motoru dediğimiz kategorideki motorları, yani bir F on altı, F on beş veya MiG yirmi dokuz sınıfındaki bir uçağın motorunu yapabilen ülkeler
Yani bir elin parmaklarını geçmiyor.
geçmiyor. Aynen öyle.
Peki biz kendi, e, e, yani Kaan bir kere hepimizin bence gurur kaynağı olan bir proje. Ama motora geldik, tıkandık, işte Amerika bize bunu yapıyor, şunu yapıyor diye bir takım tartışmalar olurken, e, yani demek ki orada da işte ilişkiyi bir şekilde idare etmek gerekiyor.
Bu kaçınılmazdı zaten.
İdaresizlik kelimesini onun için kullanıyorum.
Evet, yani en azından on yıldır devam eden bir çalışma ve baktığınızda işte ilk kırk uçak, otuz uçak, elli uçak e, Amerikan motorlu olacağını zaten söylendi. Bu aslında baştan beri böyleydi. Türk kamuoyu niye bu kadar şaşırdı ben onu da pek anlamadım. Çünkü o motorun o uçağa yetişmeyeceği baştan beri biliniyordu. Uçak motoru çok zor bir teknoloji.
<unintelligible>